H B Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halit Özmisili. Bugün hayvan video serimizin on birinci videosundayız. Tavşan çizeceğiz. Yine tavşanla alakalı küçük böyle bir paragraf okuyacağım. Zaten tavşanın ne olduğunu herkes biliyor. Ama olsun, yine de okuyalım. Serinin e, gidiş şeklini bozmayalım. Tavşan, tavşangiller familyasını oluşturan memeli türlerin ortak adıdır. Doğurarak çoğalırlar. Yavru bakımları çok azdır. yedi gün baktıktan sonra anne tavşan yavru tavşanı bırakır. İlginçmiş. Tavşangiller familyası yaklaşık elli türü içine alır. Kuyrukları uzun kıllarla örtülüdür. Kulaklar ve arka bacaklar uzamıştır. Bilimsel adı Leporidae. Hız. Kutup tavşanı saatte altmış kilometre hızla koşuyormuş. Bu bilgiyi bilmiyordum. Yaşam süreleri birkaç tavşan ırkına göre yapmışlar. Avrupa ada tavşanı dokuz yıl, kutup tavşanı bu hızlı koşan on sekiz ay yaşıyormuş. Hızlı koştuğu için herhalde. Çünkü kalp atış hızı, pompalama şeyi falan onunla alakalıdır diye tahmin ediyorum. Lepus saxatilis diye bir tavşan varmış. O da bir ile beş yıl arası yaşıyormuş. Gebelik süresi her tavşanda değişiyormuş. Bir tanesini söyleyelim, yeterli olur herhalde. Bayağı tavşan herhalde. Bayağı tavşan. Bayağı tavşan. Öyle bir şey herhalde. kırk bir kırk iki gün arasıymış. Kütle yine bayağı tavşan diye bir şey var. üç nokta sekiz kilogram yazıyor. Net yazmışlar. Aralık vermemişler. Yine bayağı tavşandan uzunluk elli üç santim. Evet. Kısa paragrafımızı da okuduğumuza göre çizime geçmeden önce Instagram'dan, Facebook'tan ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Çizmemi istediğiniz şeyleri yorum kısmına bırakabilirsiniz. Oradan görüp değerlendiriyorum ben. Kendi çizimlerinizi de Instagram üzerinden bana gönderirseniz doğrularınızı, yanlışlarınızı, hatalarınızı, neye çalışmanız gerektiğini söyleyebilirim. Hadi çizime geçelim. Evet arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Şimdi her zamanki gibi malzemelerimiz boş defterimiz. Çok az kaldı on beş hayvana. Bir tane uçlu kalemim sıfır beş. Bir tane hamur silgi. üç tane de artline kalemim var. Neydi artline kalemlerimiz? Hatırlayalım. sıfır nokta sıfır beş, sıfır nokta bir, sıfır nokta altı. Bunları kenara alıyorum. Her zaman yaptığım gibi başlarken önce hayvanımın kağıtta kaplayacağı alanı belirliyorum. Ama önce hayvanımızı sol tarafa koyalım. Kabaca yer belirliyorum.
Evet, kabaca yerimi belirledim. Geometrik şekillerle başlayabiliriz. En yukarıdaki kulağından başlayalım. Şöyle bir parça. Sonra kafa kısmında şöyle bir yuvarlak görüyorum. Ve diğer kulağı. Diğer kulağının tam yerini anlayabilmek için şöyle bir çizgi atabiliriz. Bakın biraz yukarı yapmışım. Hemen kıvırıyorum. Bu yuvarlak da birazcık yukarıda olmuş. Azıcık aşağıya alalım. Kulaklar daha uzun olsun. Birazcık kalın oldu sanki. Azıcık daha inceltelim. Hatta şurayı biraz daha aşağıya alabiliriz. Yuvarlak kısmı. Kafa kısmını yani. Birazcık kısa geldi yine gözüme. Gördüğünüz gibi geometrik şekiller ve araştırma çizgisi kullandığım için sürekli yerini değiştirebiliyorum. Şu şekilde bir alana sahip üst tarafa. Şimdi alt tarafta şöyle üç tane yuvarlakla yapabilirim. Bir yuvarlağı buraya atabilirim bir yanak olarak. Diğer yuvarlağı buraya atabilirim. Diğer yanak ve ortada bir yuvarlak. Bu da ağız kısmımı belli eder. Vücudum içinde şöyle bir çizgi atmam yeterli olur. Portresini yapabilmek için şöyle tam ortaya bir çizgi atmayı attım. Şimdi gözünü yapalım. Buraya atmış olduğum çizgiler benim işime yarıyor bakın. Hemen yana taşıyorum. Aynı çizgi burada da var. Alanı belirledim. Yuvarlaklığını verdim. Hafif yontuyorum, oynuyorum. Şimdi burun kısmını yapacağım. Burunda da yine şu çizgileri takip edebilirim. Bakın. Şöyle çizgi attığım zaman ortada buluşuyor zaten. Burunda hemen hemen bu çizgileri takip ediyor. Şöyle bir geometrik şekilde işimizi halletmiş oluyoruz. Şuraya da bir yuvarlak yapalım. Orada beyazlık var. Şurada da bir yuvarlak alan belirleyelim.
Şimdi bakıyorum. Şu ağız kısmı yanağa bağlanmadan önce şu seviyelerde hemen hemen. Öbür tarafa bakıyorum. Öbür taraf güzel bir yerde. Attığımız yuvarlak onu sağlamış zaten. Evet, şimdi bıyıklarını yapabiliriz. Bıyıkları tek tek sayarak değil, şöyle kafama göre ekleyebilirim. Hemen hemen çıkış noktalarına bakıyorum. Bu şekilde kabaca çıkartıyorum. Göz bebeğini yapalım. Bu taraftakini de yapalım. Gözleri farkındaysanız hafif bombeli. Yani dışa çıkık. Evet. Hamur silgimi alıyorum. Fazlalık çizgilerimi siliyorum ve sonra kontrol edip bakalım. Kulağı birazcık küçük geldi gözüme. Biraz şunu büyütürsek biraz daha benzeyecek o yaptığım tavşana. Bütün videolarımı izlediyseniz bu seride biliyorsunuz ben ölçü kullanmıyorum. Gözümle yaptığım için birebir aynısını çıkartmaya gibi bir amacım yok. Ama mümkün olduğunca aynı etkiyi yakalamaya çalışıyorum. Eğer siz ölçü kullanırsanız birebir aynı hayvanı çıkartabilirsiniz. Evet. Kabaca hayvanımızı çıkarttık. Şimdi yavaş yavaş artline'larla tüylerini vesairesini tonlamasını yapacağız. Eskiz tadında kalacak yine. Artline'larımı alıyorum. Neydi bir hatırlayalım. sıfır nokta sıfır beş, sıfır nokta bir, sıfır nokta altı. Ben elimdeki en ince kalemle başlıyorum her zaman. Bunun sebebi önce çizgilerimi atıyorum genel olarak. Netliyorum. Ondan sonra yavaş yavaş koyulaştırıyorum. Yavaş yavaş çizgilerimi kalınlaştırıyorum. Eğer direkt olarak kalın kalemle başlarsam çizgilerimi inceltemem. Daha da kalınlaştırmam lazım. Bu sefer istediğim o ara çizgi kalınlığını yakalayamayabilirim. O yüzden en ince kalemle başlayıp yavaş yavaş kalınlaştırıyorum. Size de tavsiyem budur. Ama isterseniz direkt olarak en kalın kalemle de başlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi geometrik şekillerle yaptık. Şimdi artline kalemlerle netleyeceğiz. Bu bölümü hızlandırıyorum biliyorsunuz. Hızlanabiliriz.
Evet arkadaşlar, her zamanki gibi son hamleyi hamur silgiyle yapıyoruz. Her zaman söylüyorum, koyulukları arttırılabilir. Tüyleri tek tek de yapabilirsiniz. Ama ben o kadar sabırlı bir insan değilim. Biliyorsunuz artık beni. Genel eskiz olarak güzel bir eskiz oldu. Kenar çizgilerini atarken bu sefer tek hamlede değil, sanki tarama yapıyormuşum gibi böyle ufak ufak çizgiler atarak yaptım ki o tüy etkisini hissedelim. Evet, abone olmak için buradaki butona tıklayabilirsiniz. Diğer videolarıma buradan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan, Facebook'tan ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendi çizimlerinizi bana Instagram üzerinden gönderebilirsiniz. Çizmemi istediğiniz şeyleri de yorum kısmına bırakırsanız değerlendirebilirim. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya görüşürüz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.